Şimdi faiz öncesi piyasalarda çok ciddi hareket var şu anda. Bir önceki faizi gündeme alırsak onda da sert bir satış vardı dolarda. yirmi üç liraya kadar gelmişti. Sonra faiz artmasına rağmen dolar yirmi altıya çıkmıştı. Bu sefer de bir korku var. Yani bunun en büyük sebebi Ö T V'den kaynaklanıyor. Dolar, petrolün otuz dörde çıkması, işte Merkez Bankası'nın işte bu Perşembe günü faiz açıklayacağı kararla birlikte doların buraya gelmesi soru işareti veriyor. Acaba doları yabancılar için mi Merkez Bankası yükseltiyor? Yüksek faizden e, satıp kasayı doldurmak isteyecektir muhtemelen Merkez Bankası ama dolarda yirmi sekiz sınırından sonra ciddi bir satış gelebilir. Zannediyorum yabancılar bu seviyeyi kollayacaklar satmak için. Oradan yirmi beşe kadar bir rahatlama gelebilir. Bu saatten sonra gördüğümüz gibi dolar yirmi yedi bin on on beş seviyesinde devam ediyor. Sabah yirmi altı otuz seviyesinde açıldı. Şu anda ciddi bir çıkış var. Parası olan da böyle izliyor, televizyon izliyor. Faizlerde bir düşüş var. Kur korumada düşüş var. Ama bundan sonra ne olacak derse bence insanlar biraz izlesinler. Son bir çıkış yirmi sekiz, ondan sonra yirmi beşli bacağına geleceğini söyleyebilirim doların. Şu anda yirmi yedi bin yüz elli. Rekor seviyede şu anda. Günün en son seviyesinde. Euro T L'de ne kadar? otuz bin altı yüz seviyesinde. O zaten ciddi bir rekor yaptı Euro son zamanların en zirvesinde. Ee, bugün baktığımız zaman da bu ayın yirmi beşinde Amerika'nın bir faiz kararı var. Ondan sonra Euro belki bir yumuşama gelebilir. Çok zirvelerde diye düşünüyoruz ama şu anda dövizde bir bol köpük var diyebilirim. Yani bu bunun da en büyük kaynağı petrolün yüzde yedi Ö T V'ye gelmesi, petrolün otuz dört lira, otuz dörde çıkarması insanlarda kuşku yarattı. Artık son gazları verip tekrar bir yumuşama geleceğini söyleyebilirim. Çok kalabalık, bankalardan parasını çeken geliyor. Dolar otuz otuz beş olacak diye geliyorlar ama insanlar yüksekten doları verecekler, aşağıdan geri alacaklar. Şu anda e, Merkez Bankası sadece seyrediyor çünkü onlar da yirmi sekizi bekliyorlar. yirmi sekizden sonra doların kaderi belli olacak. Net söylüyorum ben bunu yani.
Doların artacağına inanıyorum ama illaki bir Türk lirası oluyor. Yavaş yavaş paramızı yastık altına dolar tutmak zorunda kalıyoruz. Çünkü Merkez Bankası, F E D, Bunlar hani dolar kurlarını yükseğe sabitledi ve doların geçen de yirmi beşe çıkmasıyla önü açıldığını düşünüyorum. Altının da öyle. Ya benim tahminimce altın bin sekiz yüz bin dokuz yüz lira, dolar da otuzun üstüne çıkacak ama yastık altına dolar tutuyoruz. Türk lirasına ihtiyacımız olduğunda dolardan çekip gelip bozduruyoruz burada araştırmaları. Şimdi dolar bozdurdum. Döviz bozdurdum, evet. Türk lirasına bozdurdum. Yani çünkü illaki insanlar Türk lirasıyla alışveriş yaptığımız için belirli harcamalarımızı yastık altından dolar çekip öyle bozdurmak zorunda kalıyoruz.
Yok, dolar bozdurdum ben.
Dolar mı bozmak şimdi?
Bozdururken de alırken de burası daha uygun olduğu için.
E şu a, bu- dolar mı bozdurdunuz şu an, ne yaptınız?
Dolar, dolar.
Dolar ihtiyaç oldu.
Yok. Türk lirası ihtiyacım olduğu için. Tabii ki dolar, altın haliyle yatırım. Elimizde az da olsa tercihimiz onlar.
Abi sol alttaki sigara yakacak abi.